Magnycours'dan herkese merhabalar. Fransa'da cumartesi günü sona erdi. Milli sporcumuz Toprak Razgatlıoğlu dün geçirdiği kaza sonrasında bugün ne yazık ki yarışlarda start alamadı. Yarın da yine yarışmayacak. İnşallah Cremona'ya yetişmeye çalışıyor kendisi. Neler olup bittiğini detaylı olarak takip edip sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ancak Toprak'ın morali yerinde, en azından bir kırık ya da çok büyük bir sıkıntı olmaması sevindirici. Onun dışında Süpersport tarafında da bugün hava çok yağmurluydu. Yarış yarına ertelendi. Uzun zaman sonra ilk defa pazar günü Süpersport'ta biri sabah birisi öğleden sonra iki yarış arka arkaya koşulmuş olacak. Milli sporcularımızla ilgili detaylı bilgileri bu akşam canlı yayında sizlerle paylaşacağız. Motoetkinlik YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın.